Bu aşılama sonucunda tekrar koronavirüse dönelim. Koronavirüs sigara içeni sever. Profesör Doktor Cevdet Erdöl bu mesajla herkesi sigarayı bırakmaya davet ediyor. Bugün de zaten 9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Sigarayın zararlarını Profesör Doktor Cevdet Erdöl muhabirimiz Rasi Turanoğlu'na anlatacak. Biz de hiç vakit kaybetmeden Rasi, sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Bir musibet bin nasihatten eftaldir sözü mucibince sigaranın koronavirüsün etkilerini kat be kat arttırdığını öğrenen vatandaşlar adım adım sigaradan kaçmaya başladılar. Koronavirüsün etkileri 14 kat artıyor sigara kullanımı nedeniyle. Bunu duyan, bunu bilen vatandaşlarsa sigaradan adım adım uzaklaşıyor. Bu süreci konuşacağız, sigarayı konuşacağız, sigaranın zararlarını ve sigarayla koronavirüs ilişkilerini konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl konuğumuz. Hocam bir slogan var. Koronavirüs sigarayı sever. Ne diyeceksiniz bu slogan hakkında?
Evet, maalesef her ikisi de tehlikeli ama toplumumuzda gördüğümüz zaman tüm ölümlerin, ülkemizdeki tüm ölümlerin üçte biri sigaraya bağlı olarak meydana gelmekte. Korona aniden insanları rahatsızlaştırıp göz önünde hani hastalıkları belirgin bir şekilde öldükleri için çok daha fazla dikkati çekiyor. Ancak gördüğümüz kadarıyla yılda şu ana kadar bir yılda yaklaşık 26 bin civarında ölüm var korona nedeniyle ülkemizde. Halbuki tütüne bağlı ölüm sayısı 115 bin, 120 bin civarında. Yani 5 kat daha fazla bir ölüm sebebi sigara. Ama bütünsel olarak baktığımız zaman sigara içen insanların akciğerleri sigara dumanından etkilenerek rahatsızlandığı için korona bu rahatsız olan akciğerleri çok daha fazla seviyor. Sigara içenlerde onun için 10-14 kat daha tehlikeli olmakta, öldürücü olmakta, hastalığı şiddetlendirici olmakta. Dolayısıyla hani iki kötüden hangisini seçin? Hiçbirini seçmeyelim. Hem koronadan korunalım hem sigaradan korunalım. Çünkü sigara sadece içenleri hasta etmekle kalmıyor. Büyük bir oranda yanında bulunan, etrafında bulunan, sigara içtiği ortamda bulunduğu elbisesini eve götürmek suretiyle ikinci hatta üçüncü el içicilik dediğimiz pasif içiciliğe maruz bırakarak insanları öldürmekte, masum yavruları öldürmekte, anne karnındaki bebekleri öldürmekte, sakat bırakmakta veya daha düşük doğum ağırlıklı olarak hayata bir negatiflikle başlamaya sebep olmakta. Dolayısıyla tütünden kim ne zaman ne kadar erken kurtulursa Çok iyi, hiç başlamamak daha iyi.
Peki vatandaşların birçoğu sigarayı bırakmak istiyor ancak bununla ilgili başaramama gibi bir korku var. Bununla ilgili kısaca neler söylersiniz?
Tabii, bu bir bağımlılık metodu, bağımlılık cinsi, bağımlılık hastalığı. Bununla ilgili genelde insanlar kendi başına bunu başaramamakta çoğu zaman. Profesyonel yardım dediğimiz Sağlık Bakanlığı'nın sigara bıraktırma hatları, poliklinikleri veya Yeşilay'ın YEDAM teşkilatına başvurmak suretiyle profesyonel yardım almak gerekiyor. Yoksa ben bunu hadi bırakayım demekle bazen bırakılamamakta, mutlaka insanların bir başka kişiden profesyonel tarzda yardım alması gerekmekte.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, 9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü vesilesiyle Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl'le sigaranın zararlarını konuştuk diyelim ve sigarayı bırakın felah bulun sloganıyla sözü yeniden merkeze bırakalım.